Koşturuyoruz. İyi misin? Biraz şöyle gel istersen
İyi.
Ha, ha.
Evet.
canım benim. Bir böyle kutlama yemeği gibi. Onun için buradayız bugün.
Neyin kutlamasıydı, özür dilerim.
Ne kutluyoruz?
Evlilik yılı.
Bizim evlilik yıl dönümü Temmuz'da.
Tanışma yılı. Doğum günü. Aa! Oha! Oo! Pardon, ciddi misiniz?
Oha da çok, oha çok iyi hareket yani.
Wow, çok özür dilerim. Ya çok
Estağfurullah.
Ne demek ya?
şaşırdım bir anda. Aa, hayırlı olsun.
Biz de biz de şaşırdık da dedik artık beslemeye başlayalım yani ufaktan.
E, vallahi maşallah. Ne, kaç haftalık şey?
Daha çok yeni.
Daha çok yani. Dün belli oldu.
Aa, Mustafa Bey, müjdemizi isteriz.
Vallahi müjde, müjde böyle.
<laughs> Vallahi çok böyle şaşırdığım için de bir şey de diyemiyorum. Ha, ha tabii ki sağlıklı olsun öncelikle de.
Heyecanlı mısın aşkım?
Çok.
Siz duygularınızı söylersiniz Selin Hanım, nasıl?
Bir de bir şey daha sormak istiyorum sana. Bugün nedir tarih?
Bugün tarih bir Nisan.
Bugün bir Nisan ve bu bir şakaydı arkadaşlar.
Aa! Ya yemin ediyorum var ya, şok oldum. <laughs>
bir Nisan şakamızı da yedik mi şu anda?
Abi bak, başardık yani.
Ben yedim.
Ee, şarkıları kutlamak için buradayız. Biz ne kutlarız zaten arkadaşlar? Şarkıları kutlarız. Evlilik yıl dönümümüz Temmuz'da. Ee, bir taraftan pandemi koşullarında çok zor şartlarda çalışıyorsunuz. Ee, en az sağlık görevlileri kadar e, emek veriyorsunuz, uğraşıyorsunuz. O yüzden sizlere şöyle bir teşekkür ederim başta.
Çok teşekkür.
Ee, vaka sayıları çok arttı. O yüzden biz de artık kalabalık gruplar halinde buluşamıyoruz. Biz de artık kalabalık gruplar halinde buluşamıyoruz.
Evet, vaka sayıları arttı.
O yüzden bugün sadece üç kişiyiz. Kendi başımıza şarkıları kutlayacağız.
<laughs>
Sizin hatırınızı soralım. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz vallahi. Yeni çıkan şarkıları dinliyor musunuz? Ee, yeni jenerasyon son döneme biliyorsunuz bomba gibi düşüyor. Her hafta yeni şarkılar çıkıyor.
Ya
Bilal Sonses, Tuğba Yurt, Hamdi Ünsal.
Ya Bilal zaten çok beğeniyorum.
Bilal.
Daha önceden şarkılarını da söyledim.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim ya, işlerinde en başarılıları bence Bilal.
Kes.
Bunu rakamlar da gösteriyor. Ben hepsine ayrı bir önce saygı duyuyorum. Çünkü günümüz koşullarında insanlar şöyle diyor. Ya nasılsa sosyal medya var abi, artık işte ünlü olmak kolay deniyor ama aslında öyle değil. Her gün herkes rap şarkılar deniyor. E, rap sanatçıları destekliyor. E, bakıyorsunuz birbirinin tekrarı olanlara bu sefer reaksiyon alamıyorsunuz. Yani artık eskisi gibi kolay değil bir şarkıyı tutturmak. Bence kırk yıllık sanatçıların bile işi çok zor şu anda. Yani klasik pop müzik diye bir şey kalmadı çünkü. Ama pandemi şartları bizi çok zorluyor. Ee, yani sadece stüdyo içine e, odaklanmış durumdayız. Konserler olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Benim iki bin yirmi birden yana konser olacağına dair umudum yok. Yani size o kadar söyleyeyim.
Peki ka- e, bir tatile çıkacak mısınız? Bir gezecek misiniz? Bir uzaklaşmayı düşünüyor musunuz?
Ya şöyle e, biliyorsunuz yasaklar her gün artıyor. E, normalde Ramazan bayramı için bir planımız vardı ama onu gerçekleştirebilecek miyiz onu da bilmiyoruz. Bu bir iki hafta içinde belli olacak.
Ya halen de şakanı şakayı yemenim ben.
Bana <laughs> bak
Bak
O onun,
ben
yüzündeki şu ifade,
onun şeyinde.
yakaladım o bakışı.
şu ifade var ya yüzünde.
Onun modunda hala.
<laughs> Çok
Aynen.
Bütün bak
heyecanlandı ama üzüldüm
Çok
bütün enerji,
ben.
mutlu oldum ama bir
bütün
Daha çok uza
şey
enerji çıktı.
daha çok uzatacaktım da çok mutlu oldum.
söyleyeyim mi?
Kıya
Ya
Hiç bir şey
kıya.
sevindim, sevindim.
yapmak istiyorum.
Artık biz <laughs>
Şu anda var ya bak şöyle kaldı.
Aynen.
Yalnız hakikaten şu an onu fark ediyorum.
bitse de gitse. <laughs>
Yalnız tek bir şey söyleyeyim. Hakikaten ne kadar çok istiyorsunuz ya bebek sahibi olmamızı.
Abi mutlu olduk ya şimdi Mustafa. Şimdi az çok
Evet, gerçekten ilk defa böyle bir tepki gördüm. Sonra da daha fazla uzatacaktık yani ama.
şimdi magazin muhabiriyiz ama yıllardır birlikte olduğumuz için arkadaşlık, dostluk, aile gibi
Aile gibi olduğumuz için biz de mutlu
Abi hepimiz
olduğumuz için.
olduk.
aile gibiyiz.
Aynen.
Vallahi biz de istiyoruz. Ee, çocuk değil yani bir an evvel <laughs> pandemi geçmesin.
<laughs>
Pandemiden inşallah kurtulalım. Ama dediğim gibi ben hani bir müzisyen olarak pek umutlu değilim. Araba geri geldi.
Arabayı Şimdi
Hadi gidebiliriz.
Geri gel. Peki.
şeyde viral oldu şarkınızda yine yangınlar yine ben.
Abi şey mi dostum? Yani şimdi var ya beni gören herkes sokakta şey yapıyor.
Evet. <laughs>
Mustafa abi şey mi dostum? Devamlı şöyle. Ya tabii orada e, ki espriyi bence ince olarak görüp geçmek lazım.
Evet.
Çünkü abi araba çok yanaştı. <laughs> Çünkü e, hassas bir noktaya çekilmeye
Dursun.
Evet.
çalıştı. Sadece bir espriydi çünkü. Yani ben ilkokulda beş sene boyunca andımızı her gün okudum. E, o yüzden de bence onu kalpte yaşamak lazım, dilde değil. Ama tabii e, Bedel'in iki sene sonra tekrardan gündeme gelmesi ilginç oldu. İzlenmeleri arttı. Çünkü herkes şöyle yazıyor. Ya andı kelimesi nerede geçiyor? Yani kim kimi anıyor diyor. Şimdi gerçekten altta böyle acayip yorumlar vardı.
Evet.
Ben bile paylaştım ama şey mi dostum diye. Hatta geçen Cemalcan bile bir mesaj göndermiş. Şey mi dostum diye. O bile koymuş yani postunda gördüm. Onun da şarkısını çıkardık.
Evet, onu da şarkısı çıkardı.
Evet.
Domini'ye gönderdik. Ya biz biz de çok istiyorduk gitmeyi fakat buradaki stüdyo programlarından dolayı gidemedik.
Biraz tepkiler de aldı, güzel eleştiriler de geldi. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Cemal Can hani Survivor'a giderek bir fenomen olup şarkı çıkarıyor.
Hı hı.
Son dönemde de e, nasıl söyleyeyim hani kafasına esen şarkı çıkarıyor, ünlü olmaya çalışıyor ya. Siz bir sanatçı olarak ne düşünüyorsunuz?
Gibi bir düşünüyor. Ben onun sesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi mesela yeni bir tarzımız var değil mi? Sesimiz olmasa da resitatif dediğimiz konuşur gibi e, yaparak şarkılar çıkartabiliyoruz. Ki bunun örneklerini ben dinliyorum. Çok başarılıları var. Cemalcan'ın gerçekten sesi var ama. Ve biliyor musunuz biz bu kaydı yapmadan evvel üç ay e, ses eğitimi, şan dersi aldı. Yani sırf daha iyi performans yapabilmek için. Gönlümde yatan aslanı da aslında onu şarkıcılık ve sanatçılık olarak gördüğüm için ona şey dedim, yani bu bir kereliğine yapmak istediğin Survivor'dan geldim, ben de bir şarkı çıkarmak istiyorum mu?
Hı hı. Fazla soru sormayacağım.
Yani geçici bir heves midir?
Devamını.
Yoksa arkasını getirecek miyiz? Ki dedi ki ben bunu yapmak istiyorum. Yani ben sahnede olmak istiyorum. Ama dans etmek, şarkı söylemek, insanlara güzel enerjiyi böyle yaymak istiyorum dedi. Onun üzerine şarkı da tam denk geldi. Yani Sinan Akçıl adeta onun Survivor hikayesini anlatır gibi Kahraman diye de bir şarkı yaptı. Kliple ilgili birkaç kareyi yani benzerliğini yani gördük, bir şey demeye gerek yok.
Evet.
Ama hepimizin kliplerinde böyle şeyler oluyor.
Anısında yok.
Özgün fikirler yakalamak çok kolay değil. Hani tek bir plan üzerinden ben eleştirmedim ama onun şarkıcı olarak kalıcı olacağını veya her gün yeni biri çıkıyor e, listesine girmeyeceğini düşünüyorum.
Peki son olarak da biliyorsunuz Fazıl Say'ın da eşinin bir açıklaması vardı. Evliler ama ayrı evlerde yaşıyorlar. Sizin buna tepkiniz ne olurdu mesela? Siz böyle bir teklif gelseydi size, evlisiniz ama ayrı evlerde yaşamayı tercih ediyorsunuz.
Psikolojik açıdan çok mantıklı olmuş. Özellikle Covid sürecindeki o yükselen boşanmalar var ya, mesela böyle bir şey olsa olmazdı.
Hı hı.
Ama tabii radikal bir karar.
Evet.
Bizim Türk toplumuna uygun değil ama Amerika'da birçok insanın gerçekten uyguladığı bir şey.
Hı hı. Evet evet.
Ee, ya insanların nasıl mutluysa
Siz Mustafa Bey'den ne kadar ayrı kalabilirsiniz? Kaç gün?
e, kaç gün ayrı kalabilirim?
Evet. Hani evleri ayırsın.
E, kaç gün ayrı kaldım şimdiye kadar mesela? Konserler, turneler.
Bir en fazla sekiz gün oldu yurt dışında arka arkaya etkinlikler bağ- bağladığımızda.
Evet.
Ama yani delikanlıyı bozar abi öyle kararlar ya ayrı ya. <laughs> Yani bizi
Justin Bieber mı?
<laughs> Justin Bieber aynen.
Justin Bieber bizi bozar abi aynen.
Ne çekiyorsun kardeşim?
<laughs> Justin diye yazılır
Peki. Evet.
Aynen.
adam diye okunur diye.
Aynen. Hanginiz çekti falan.
Nasıl buldunuz peki o tepkisini Justin Bieber'ı?
Tam yerli yerinde ya.
Bayağı kibardı ya.
Yani bizde olsa biraz daha farklı olur da.
Ya tam psikopat bir bakışla.
Aynen aynen.
Yani ben beklemiyordum açık söyleyeyim. Şimdi diyorsun yani Kanadalı bir sanatçı, Amerika'da çok popüler. Ya daha geniştir, rahat takılıyorlardı falan. Ben tepkiyi görünce dedim ki vay be delikanlı çocukmuş yani. Demek ki içinde bir semt çocuğu yatıyor Justin'in.
Aynen.
Bir Bağcılar
Yani bir baksak bul- buluruz yani kesin.
Aynen aynen.
Aklı...
Gizli gizli Müslüm Azer dinliyormuş.
Abicim <laughs> takatım kalmadı söylüyor. Evet. Şaka bir yana beklemiyordum. Yani ben de daha geniş ve rahat olabileceğini düşünüyordum.
Evet.
Ama demek ki öyle değilmiş. Ahlaki değerlere hala e, saygı duyuluyormuş çağımız bu da olsa.
Aynen. Evet.
Biz size çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Şaka için özür diliyoruz tekrar.
<laughs> Ver bana bir tane fotoğraf çekelim. Çok teşekkürler, sağ olun.
Bir detay aldık.
Ha. Çocuk detay alalım. Çocuğa da bir detay göbekte. <laughs>
Şöyle çekebiliriz.
Elimi şöyle tutayım abi. Evet. Ya, ya ne yapıyorsun?
Ben sadece orayı kesip orayı kullanacağım.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun.
sağ olun.
Bir bir Nisan alacağım var sizden.
Mersi. <laughs>
Tamam
Mustafa Bey
Tamam, okey.
bekliyorum.
görüşmek üzere.
Bekliyorum. Sene iki bin yirmi iki bir Nisan'da
Ama sen de güzel bir şeyle yap, olur mu? Böyle korkutucu bir şeyle yapma.
Görüşmek
patlayalım yani.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Sağ olun.
Hoşça
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
kal, bay bay.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Bay bay. Bay bay.
Evren abim ne yapıyorsun?